Toplumda insanlar bir yönüyle ikiye ayrılabilir. Ee, avam olanlar, havas olanlar. Avam geniş halk kitleleri. Bu halkın yüzde seksenine falan tekabül eder. Havas da daha üst düzey olanlar. Bu da yüzde yirmiye tekabül edebilir. Ve e, havas durumda olanların işte bir kısmının ilim yönüyle imtiyazı var. Bir kısmının zengindir, servet yönüyle diğerlerinden farklılığı var. Bir kısmı makam sahibidir, diyelim validir, kaymakamdır. İdarecilik yönüyle diğerlerinden üstün bir konumu var. İşte bu gibi üst düzey kimselere karşı nasıl hür olacağız? Bediüzzaman'a bunu şu şekilde soruyorlar. Bir büyük adama, bir veliye, bir şeyhe, bir büyük alime karşı nasıl hür olacağız? Onlar meziyetleri için bize tahakküm etmek haklarıdır. Biz onların ve faziletlerinin esiriyiz. Eskiden hani Türk filmlerinde ağa e, motifi işlenirken köylüler genelde şöyle boynu bükük, elleri şu şekilde, e, boynu bükük onların huzurunda durur ve ağam bilir. Bu şekilde söylerlerdi. Yani orada insanlar ağanın kendi ağanın hakkı olarak bunu görüyor. Ağadır, bize hükmetmek onun hakkıdır gibi görüyorlar. Veya tasavvufta, tarikatta mürit durumda olanlar, onlar da şeyhin yanında huzurda böyle dururlar, saygılı bir şekilde. Veya talebeler hocalarının yanında e, genelde saygılı olurlar. Günümüzde epey kırılmış vaziyette belki ama e, yine de devam eden bir güzel bir gelenek. İşte soru şöyle: onlar meziyetleri için bize tahakküm etmek haklarıdır. Biz onların fa- ve faziletlerinin esiriyiz. El cevap. Velayet, şeyhlik, büyüklüğün şe'ni tevazu ve mahviyettir. Tekebbür ve tahakküm değildir. Yani veli olmanın, şeyh olmanın, büyük olmanın gereği mütevazi olmaktır. Bir insan mütevazi değilse hakiki anlamda veli olamaz. Hakiki anlamda büyük de olamaz. Hakiki anlamda şeyh de olamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en büyük insan ama en mütevazi insan. Men tavada rafaullah buyurmuş. Tevazu edeni Allah yükseltir. Dolayısıyla böyle kendini büyük göstermeye çalışmak, başkalarına hükmetmeye çalışmak hakiki anlamda büyüklük değildir. Demek tekebbür eden sabiyyi müteşeyyihtir, siz de büyük tanımayınız. Yani birisi eğer tekebbür ediyorsa, kendini böyle büyük göstermeye çalışıyorsa, gerçekte bu şeyh görünümlü bir çocuktur. Yani şeyh yaşlı kişi anlamında da kullanılır.
Yani e, aslında bir çocuk zihniyeti taşıyor ama görünüm itibariyle sanki büyük gibi. Siz de büyük tanımayınız. Burada bir incelik şu olabilir. Gerçekten büyük olan zatlar büyüklenme lüzumu hissetmiyor. Bunu az çok fark edebilirsiniz. Yani bazı insanlar vardır, büyük mü büyük, servetiyle büyük, makamıyla büyük veya ilmiyle büyük. Böyle zatlara bir şekilde muhatap olmuşsunuzdur. Bunlar gerçekten müte- büyükse mütevazi oluyorlar. Sizden herhangi bir saygı bekleme durumları olmuyor. Ve sizin onlar karşısında el pençe divan durmanızı istemiyorlar. Hatta belki öyle yapsanız bundan rahatsızlık duyuyorlar. Ama bazıları da var ki bayağı havalı oluyor ve bunlar kendilerini büyük göstermeye çalışıyor. Ve makamından dolayı belki bir büyüklüğü var. O makamı e, nazara almamışsa birisi karşısındaki kişiyi orada mahcup etmeye çalışabiliyor. Makamıyla onu ezmeye çalışabiliyor. Sual, neden tekebbür küçüklük alametidir? Yani bir insan büyüklenmek istiyorsa büyük değildir, küçüktür. Bunu söyledi. Neden? El cevap. Zira her bir insan için içinde görünecek ve onunla nası temaşa edecek bir mertebe-i haysiyet ve şöhret vardır. İşte o mertebe eğer kâmeti istidadından daha yüksek ise o seviyede görünmek için tekebbür ile ona uzanıp tetavül edecektir. Şayet kıymet ve istihkakı daha bülent, uzun ise tevazu ile takavvus edip ona eğilecektir. Şöyle bir misalle daha iyi anlaşılabilir. Mesela birisi var ki boy olarak cüce. E, diyelim bir buçuk metrelik e, pencere mesafesi var. O pencerede görülebilmesi için ayaklarının üzerine dikilmesi lazım ki veya altına bir şeyler koyması lazım ki o pencerede görülebilsin. Ama bir başkası var ki iki metre boyunda. E bu eğilmek durumunda kalacaktır. O pencerede görülmesi için e, eğilmek durumunda kalacaktır. İşte uzun olan eğilme lüzumu hissediyor ama kısa olan kendini uzun gösterme e, durumuna e, düşüyor. Herhalde manevi büyüklük, küçüklük meselesi de bunun gibi. Gerçekten e, büyük olan insanlar kendilerini büyük gösterme telaşı içinde değil. Ama büyük görünüp de o büyüklüğü hak etmeyen, iç dünyasında o büyüklüğü hak etmeyen kimseler var. Bunlar tekebbür ediyorlar. Bunlar kendilerini büyük göstermek için bayağı bir telaş içine giriyorlar. Hani şöyle bir hikaye anlatılır. Dede ve torun.
Beraberce kırlara gitmişler. Buğday tarlalarının oradan geçiyorlar. Torun dedesine diyor ki, dede diyor gördüm ki bazı buğdaylar diyor böyle başları eğilmiş ama bazı buğdaylar dimdik böyle ayakta. Bu farklılık neden? Dede ona diyor ki, evladım diyor, o başı dik olan başaklar içi boş başaklardır. İçinde bir ağırlık yok. Bundan dolayı hafif ve bundan dolayı o şekilde başını dikmiş. Ama o eğilmiş olanlar var ya, onlar diyor içi dolu başaklar. O ağırlığından dolayı onlar eğilmiş oluyor. İşte hayat da bunun gibi adeta. İçi dolu insanlar mütevazi oluyor. Onlar ancak Hakk'ın huzurunda eğiliyor. Milletin kendi huzurunda eğilmesini de istemiyor. İnsan onuruna zarar verecek bu gibi tavırları istemiyorlar. Öyle tavır gösterenler olursa da rahatsızlık duyuyorlar. Ama büyük olmayanlar ise, hakikatte büyük olmayanlar kendini büyük gösterme telaşı içine giriyor. Hakikatte e, manen bir cüce durumunda. Bundan dolayı bunlar kendilerini büyük gösterme telaşı içine giriyorlar. Dolayısıyla gerçekten büyük olan bir insan, insanlardan bir beklenti içinde olmaz. Hani e, işte istenilmez verilir diye bir ifade var ya, teveccühün az, istenilmez belki verilir. E, insanlar üst düzey havas durumda olanlara evet muhabbet ederler, saygıda duyarlar. Bu olsun, bu kötü bir şey demek değildir. Ama üst düzeyde olanların bunu insanlardan beklemeleri, bir talep içinde görülmeleri bir zavallılıktır. Eğer öyle bir durumları varsa bu onların büyük olmadığına delalet eder.